Mini bir bilgilendirme videosu mahiyetinde e, yüklemek istedim bunu. Son zamanlarda bana çok sorular geliyor. Kanalın izlenmeleri neden düştü, neden bu kadar az diye. Kimseyle alakası yok. Tamamen benim yaptığım hatalardan dolayı gerçekten. Hiç yani ağlayıp sızlanmaya gerek yok. Ben adam gibi bunu kabul ediyorum. Tekrar tekrar sizlerden özür diliyorum. Ne kadar özür dilersem dileyim bu yaptığım hataları telafi eder mi? Etmez, biliyorum. İki senedir hiç düzenli video atmadım kanala. Aylardır hep saldım saldım. Kendimi hep böyle video atacak psikolojide bulamıyordum. Yıllar geçti geçti geçti. Sonra işte bu halime geldim. Artık daha böyle olgunum. Ama bu böyle ruhsuz, cansız olacağım anlamına gelmiyor tabii ki de. Artık ANaKiinN adı gitgide dibe çöktüğü için ne yazık ki videolarımız e, izlenmiyor. Eskiden Twitch'ten de bir ünüm vardı. Bundan üç dört sene önce her video attığımda iki yüz bin, üç yüz bin izlenirdi. Neden? Hani çok affedersiniz sıçıyorum diye video atsam yine binlerce kişi izliyordu. Çünkü hani videonun içeriği önemli değildi. Bu yüzden bu iğrenç örneği verdim dostlarım. Videonun içeriği önemli değildi. Ben önemliydim. İnsanlar beni izlemek için geliyordu. E şimdi ünüm kalmadı. Düştük. E, bu da yetmezmiş gibi aylar önce biliyorsunuz e, kanalı çaldırdık. Kanal çalındı. E, aylar kanal çalındıktan dört beş ay sonra alabildik. Bu yüzden izlenmeler bir hayli azaldı arkadaşlar. Sizden isteğim nedir biliyor musunuz? Son bir kez daha bana güvenin. Son bir kez daha. Eğer yine ayda yılda bir video atarsam bu kanala, bu sefer her yerden engelleyin. Ee, unfollow'u koyun. Ha ölüm kalım hastalık olmadığı sürece. Şu an hani zaten yaptığım şeyleri de merak ediyorsanız Insta'dan bakabilirsiniz. Şu an yani bir işim falan yok. Şu an kendimi tamamen videolara verebilirim. Ama işte iş işten geçti, birazcık geç oldu. Ee, o yüzden izlenmelerimiz bir hayli düşük olacak. Fakat sabırla, yılmadan videolar atarsak belki bu izlenmeler toparlanabilir. Şimdi sizden isteğim nedir biliyor musunuz? Abone ol butonunun yanında çan var. Orada bildirimleri tümünü aç diyorsunuz. Kanal şu an çok geride olduğu için YouTube hiçbir şekilde öne çıkarmıyor ve e, çoğu aboneme bildirim yollamıyor. Zaten yollası yüz otuz bin abonenin en az bir on bini gelmesi lazım videolara falan. Bu yüzden arkadaşlar her gün en kötü ihtimal iki günde bir kanalıma bakın. iki günde bir kanalıma bakacaksınız, tamam mı? Mesela bin izlenen videom iki bin izlensin. iki bin izlenen videom üç bin izlensin. Ki ha iki bin ha üç bin diye düşünmeyin. O izlenmeler yükseldikçe e, YouTube'un algoritması tekrar bizim kanalı algılar ve öne çıkarabilir bizi. Size verebileceğim nacizane tavsiyem şudur. Hayatta hangi alanda olursa olsun asla düşmeyin abi. Düşerseniz kimse yüzünüze bakmaz. Bir zamanlar ben de çok izleniyordum. Benden iyisi yoktu, benden güzeli yoktu. E, tabii o zamanlar sevenlerim olduğu gibi şu anda da sevenlerim var. Bu hep olur arkadaşlar. Her iş alanında. Mesela biri popülerse, o işte başarılıysa yalandan böyle yüzüne gülen insanlar olur. Yalandan destekliyormuş gibi yapan insanlar olur. Aslında bu tarz insanlar kıskanç, e, o kişiden nefret eden, çekemeyen kişilerdir. İşte o kişi yere düştüğünde Dibe düştüğünde bu iki yüzlü kişiler hemen gerçek benliğini gösterirler. O kişiler bana gerçek benliğini gösteriyor mesela. Ah iyi oldu. O hak ettiğin yeri bulmuşsun bilmem ne falan diyorlar. Umursuyor muyum bunu? Hayır. Umurumda bile değil. Zamanında pop poplayan insanlardı beni. Pop poplayan insanlara da ihtiyacım yok. Bana böyle abuk subuk şeyler yazan insanlara da. Sizler benim yanımdasınız arkadaşlar. Bunu tüm kalbimle biliyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Ve ayrıca bir tane yeni bir kanal açmıştım. Biliyorsunuz. Bilmeyenler için de söyleyeyim. LoL videolarını buradan devam edecektim ama e, buna P U B G videoları atacağım. P U B G Mobile. Yükselirsek bir de P U B G Mobile'dan yükseliriz. İki kanalımız olur. Bu arada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni kanal olduğu için en azından bildirim falan yolluyor. İzlenmeleri neredeyse şu an yüz otuz binlik kanalımızla aynı. Yani yeni kanal daha iyi bir şekilde yükselebilir. Ee, bir deneyelim bakalım. İnşallah yükselteceğiz bu kanalı. Kendinize çok iyi bakın. Ve bugün yeni bir video daha gelecek. Pusuda bekleyin.